Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 8 Şubat'ta açıklanan son 24 saatlik verilere göre, 111.096 yeni vaka tespit edildi. Vefat sayısı 241 olarak belirlendi. Tedavisi tamamlanan 82.168 hasta taburcu olurken bugün 452.363 test yapıldı. Bakan Koca da sosyal medya hesabından vaka tablosuyla ilgili paylaşımda bulundu. Bakan Koca, dün İstanbul'da yaptığımız incelemeler, yoğun bakımda tedavi gören hastaların %90'ının 60 yaş üzerinde, yaklaşık %88'inin aşısız veya aşısı eksik kişiler olduğunu göstermiştir. Bu iki bilgi tüm illerimizde hepimiz için uyarıcıdır. Aşılar tam olmalı, büyükler kendini korumalıdır ifadelerini kullandı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.